Herkese merhaba. Bomba sorularla karşınızdayız. Evet, şimdi Gökçe bize sorular soracak. Biz de bunlara cevap vereceğiz. Gönder gelsin. Kaybetme korkularımızdan konuşmak için buradayız. Neden korkuyoruz kaybetmekten?
Sana göre kaybetme korkusu nedir? Yani bunu nasıl tanımlarsın?
Bana göre kaybetme korkusu o kadar derin bir kavram ki hayatımda varlığını çok fazla kabul ettiğim, kendimle bütünleştirdiğim insanın hayatımda artık olmayacağını düşünmek bile bana korku aşılıyor. Mesele aslında onu kendi hayatımızla bütünleştirmek. Kaybetme korkusu bence bu. Hayatımdan bir gün gidebilecek olması düşüncesi bence kaybetme korkusu. Bunun tetikleyicisi de bu, kendisi de bu.
Peki kaybetme korkusunun sence bir zararı var mı?
Kendi benliğini kaybediyor. Yani ben demeden önce biz demeye başladığın zaman orada kaybettiğin bir benlik var ve bunun farkına aslında çok sonradan varıyorsun. İnsanın kendini kaybetmesi o kadar kötü bir şey ki. Sen artık yoksun ya. Hani tamamen bizden ibaret olmuşsun. Ağlarım abi. <laughs> Kaybetme korkusunun en büyük zararı bence insanın kendisine yaptıkları. Düşünmeyeceğin, yapmayacağın, konuşmayacağın şeyleri düşünüp yapabilip konuşabiliyor hale gelmek. Birini sırf sevdiğin için kendi özbenliğini kaybedebilmek. Bunları ve seve seve yapıyor olmak. Mesela mesele bu. Yapıyorsun, hata yapıyorsun. İnsanız, tabii ki hata yaparız. Ama bunları severek yapıyorsun. Hatalarını da seviyorsun. Karşındaki insanı da çok seviyorsun. Ve
Peki bu hatalarından mutsuz musun? Yani bu yaptığın hatalardan hani dedin ya işte sevdiğin insanı karşı işte bir şeyler yapıyorsun.
hayır, asla hayır. Beni ben yapan benim hatalarım, yanlışlarım, yaptığım seçimler. Eğer ben bugün onlardan ders alıyor olmasaydım böyle bir düşünce yapısına sahip olmazdım. Siz de öyle. Bir gün bir yerlerde bir hata yaptıysanız, ki bu hata çok göreceli bir kavram. Yani kime göre hata, neye göre hata çok değişir. Hata yaptığını düşünüyorsanız bir dönün bakın. Deyin ki benim burada almam gereken neydi? Beni bir adım ileriye taşıyacak olan, beni daha iyi bir ben yapacak olan neydi? Bunu görün. Sonra o defteri güzel kapatın. Hayatınıza devam edin. Sürekli bir şeylerin başımıza gelmesine de gerek yok. Ya ben bunu söylemek istiyorum en çok da. Eğer bir ders alınacaksa bu dersin neden sürekli kendi başımıza gelmesini bekliyoruz ki? Beklemeyin ya arkadaşlar, gerçekten beklemeyin. Bir hayatta bir şeyleri öğrenebilmek için başınıza gelmesini beklemeyin. Başarılı olmak için, mutlu olmak için feyz alın.
Bakın insanlara, arkadaşlarınıza bakın, akrabalarınıza bakın, sokakta gördüğünüz insanlara bakın. Bakmak için değil ama görmek için bakın. Ya insanları biraz inceleyin. Nasıl yaşıyorlar? Ne yapıyorlar? Ne giymişler? Bunlar herkesin görebileceği şeyleri görmekten vazgeçelim artık. Daha derinlere inelim, daha inceliklere fark edelim. Bir insan gülüyor, bir şey yaşıyor. Gerçekten gülüyor mu acaba? Gerçekten hayatından mutlu mu? Neleri saklıyor? İnsanların ne yaraları var? O kadar aslında farklı şeyler var ki bu hayatta. Biraz fark edersek, biraz bakış açımızı değiştirirsek çok sağlam ilişkiler kurabileceğimizi düşünüyorum ben. Hatalarınızı da yaralarınızı da lütfen sevin. Yani kendimizi olduğumuz gibi sevelim. Gönder gelsin.
Peki Aleyna, bu kadar kaybetme korkusundan bahsediyorsun da peki biz nasıl bunu aşabiliriz?
Kaybederek. Çünkü istemeden de olsa zaten kaybediyoruz. Vaktimizi kaybediyoruz, hayatımızdaki insanları kaybediyoruz, başarılarımızı kaybediyoruz. Biz istiyoruz ki hayatta her şey baki olsun, her şey kalıcı olsun. Ama unutuyoruz, hiçbir şey kalıcı değil. Biz de kalıcı değiliz. Bizim başarılarımız da kalıcı değil. Bunu bir özümsersek o zaman kalıcı olmadığını bilir ve ona göre yaşamaya devam ederiz. Eğer dipteysek yukarı çıkarız, yukarıdaysak aşağıya inebiliriz. İhtimaller hep var. Yanılma payı verirsek kendimize o zaman biraz daha içimizi rahatlatabiliriz. Kaybettiğinizde düşünün ya, kendimize bir soralım mesela. Kaybettik. Ne oldu? Gerçekten kaybettik yani. Sonra hayatta ne kadar büyük kayıplar var. Kaybetmek korkusunu öğrenmek olarak düşünseydiniz hayatınızda ne değişirdi? Aslında kaybediyor değil de öğreniyor olsaydınız ve bunun bilincine varsaydınız nasıl bir ampul yanardı kafanızda? Farz edin ki kaybetmediniz. Kaybettiğinizden aldığınız kar yanınıza ders. Bence çok farklı bir bakış açısı. Umarım bir gün hepimiz gerçekten çok güçlü insanlar oluruz. Bu videolara devam ettiğim sürece hep söyleyeceğim. Herkesin içinde çok büyük bir potansiyel var. Bunu kendimizde gördüğümüzde, birinin bizde görmesini beklemekten önce kendimizde gördüğümüzde değişim başlayacak. Ben bunun için uğraşacağım. Başarılı olurum, olmam. Ama uğraşacağım gerçekten.
Benim tavsiyem kendinize sorular sorun. Ben soruyorum, sürekli soruyorum. Gökyüzü çok iyi. Neyse, olsun. Bizi ne mutlu ediyor? Bizi ne mutsuz ediyor? Gerçekten hayatımızdan da kendimizden de memnun muyuz? Bunu soralım, cevabını düşünelim. Gerisini zaten akışa bırakın. Siz doğru soruları sorduğunuzda akış sizi yönlendirecek. Hayatın akışı. Bir şeyleri bu kadar zorlamanın, ittirmenin hiçbir manası yok. Mutsuz olduğunuz yerde durmanın da bir manası yok. Kaybettiniz, geri kazanılmayacak diye bir şey de yok. Her şey bitmedi, son gelmedi. Bu konuda söylemek istediğim çok daha fazla cümlem var. Ama şimdilik bu kadar. Video çok uzun oluyor ve bu konuda çok daha yeniyim. Cümlelerimi toparlamakta bazen zorlanıyorum. Kendinizi mutlu etmek için çabalarsanız bu sefer ben daha çok mutlu olurum. Ve ben bunu istiyorum. Siz de çok mutlu olun. Kanalıma abone olursanız ve beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Ne kadar çok mutlu olmak istiyorum. Videoyu izlediğiniz için tekrar teşekkürler. Hava içinde kusura bakmayın, benim yapabileceğim bir şey yok. Allah böyle istedi, böyle oldu. Ne yapalım? Kimseyi kaybetmekten korkmayın.